Doğadaki en ilginç canlılardan biri, ürettikleri balla bizlere mükemmel bir ziyafet sunan bal arılarıdır. Bal arıları, büyük zahmetlerle inşa ettikleri kovanlarda koloniler halinde yaşarlar. Her kovanın içinde bal depolamak için yaptıkları on binlerce küçük altıgen petek vardır. Bal arıları bu petekleri balla doldurabilmek için çiçeklerden bal özü toplamak zorundadırlar. Bu oldukça zahmetli bir işlemdir. Son bilimsel araştırmalar, bal arılarının yarım kilogram bal üretebilmek için yaklaşık 4 milyon çiçeği tek tek dolaşmaları gerektiğini ortaya koymuştur. Bu çiçeklerin yerini bulmak bile başlı başına zor bir iştir. Arılar bu iş için aralarından bazılarını kaşif ve haberci olarak görevlendirirler. Acaba bu haberci arılar kendi boyutlarıyla kıyaslandığında devasa ölçülere sahip alanlarda çiçek kaynaklarının yollarını nasıl bulurlar? Nasıl hiç kaybolmadan ve yollarını şaşırmadan kovanlarına geri dönerler? Ve en önemlisi kovandaki diğer arılara buldukları kaynağın yerini nasıl tarif ederler? Bu sorular araştırıldıkça çok ilginç gerçekler ortaya çıkmıştır. Ekranda bir çiçek kaynağı bulmuş olan haberci bir arı görüyorsunuz. Bu haberci arının görevi kovana dönmek ve oradaki diğer arılara bulduğu çiçeklerin yerini tarif etmektir. Haberci arı kovanına döner dönmez bulduğu çiçek kaynağını diğer arılara tarife koyulur. Önce çiçeklerden topladığı bal özünün küçük bir parçasını arkadaşlarına tattırır ve böylece kalitesi hakkında onlara bilgi verir. Sonra asıl işlem başlar, yani yön tarifi. Arı bu tarifi çok ilginç bir yöntemle gerçekleştirir, dans ederek. Haberci arı kovanın ortasında vücudunu titreştirerek dans etmeye başlar. İnanılması güçtür ama bu dans sırasında yaptığı titreşimler bulduğu çiçek kaynağı hakkındaki tüm gerekli bilgileri diğer arılara öğretecektir.
Tüm bu anlatılanlar üzerinde dikkatlice düşünmeyi gerektiren gerçeklerdir. Acaba arılardaki bu şaşırtıcı organizasyon nasıl ortaya çıkmıştır? Düşünme, akletme gibi yetenekleri olmayan küçük bir böcek niçin habercilik görevi üstlenir? Besin kaynakları araması ve bunları arkadaşlarına haber vermesi gerektiğini nasıl düşünebilir? Bunu düşünse bile diğer arılara bu kaynağın hem yönünü hem de mesafesini haber verecek bir dans tekniği nasıl geliştirebilir? Kovandaki arılar, haberci arının karmaşık vücut hareketlerinden ve titreşimlerinden bir anlam nasıl çıkarabilirler? Yeryüzündeki canlılığın tesadüflerle meydana geldiğini iddia eden Darwin'in evrim teorisi bu sorular karşısında çaresizdir. Çünkü arıların bu harika özelliklerinin her biri bu özelliklerin onlara yaratıcıları tarafından verildiğini göstermektedir. Allah arıları yaratmış ve onlara işlerini ilham etmiştir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber verilir. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Sonra meyvelerin tümünden ye. Böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü, uçuver. Onların karınlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır.